Yani gençlere burada güzel de bir mesaj vereceğim. Ee, ne, ne diyoruz? Çokomelli mi diyoruz? Ne, çokomelli bir mesaj vereceğim.
Çokomelli.
<laughs> ne, ne diyoruz? Çokomelli mi diyoruz? Ne, çokomelli bir mesaj vereceğim.
Çokomelli. <laughs> Bakın burası çok önemli.
<laughs> Burası çokomelli.
<laughs> Hoşunuza gidiyor mu?
Ben bu arada ben çocukluğumda en çok çokomelli bir de eti pufu çok severdim. Eti pufun da böyle Hindistan cevizisi biliyorsunuz değil mi? Çok güzel olur. Şimdi, eti puf, hayır, hayır, eti puf daha güzel.
Eti puf daha güzeldir hatta.
Sayın Berat Albayrak.
Ver mehteri, ver mehteri, ver.
Bismillah diyerek yola başlayacağız. Burası çok. Bizim rahatımız yerinde. Türkiye hazinesinin parası bol. Çok rahat.
Çok önemli bir şeydir.
Hatta biz iki ay bütün iki bin on sekiz pardon iki bin on dokuz finansmanını bitirdik. Finansmanını bitirdik.
Burası çok önemli.
Bilanço elhamdülillah çok sağlam. Çok sağlam.
Ekonomiden anlamayan damat bakan.
Burası çok önemli.
on dokuzlu seviyelere enflasyonu getirdik. Daha Şubat'tayız. Durun bakalım. Enflasyon Mart'ta Şubat'tan daha iyi bir şekilde. Hele de Nisan, Mayıs, Haziran
Berat harikalar diyarında.
Burası çok önemli.
bu Eylül ayı gibi iki bin on dokuz yılında tek haneli rakamları görecek. Göreceksiniz. Bu yıl bunu göreceğiz.
Burası çok önemli.
Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp altı liradan yedi liradan. Niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları. Ha, on on beşe satarız. E sonra ne oldu? Dolar düştü beş liraya. Bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersin. Çok beklersin.
Burası çok önemli.
Aralık Kasım'dan, Ocak Aralık'tan, Şubat da Ocak'tan daha iyi olacak. Burası önemli. İşsizlikte en kötüyü geride bırak.
İşsiz sayısı Nisan'da geçen yılın aynı ayına göre bir milyon yüz on altı bin kişi artarak dört milyon iki yüz iki bin kişiye çıktı. Aynı dönemde işsizlik oranı üç virgül dört puan yükselerek yüzde on üç oldu.
Dediğimizden çok çok daha iyi bir noktaya gelmiş. İşte artık tutanlar, bekleyenler, treni kaçırıp kaçırmama endişesi yaşayanlar, onlar düşünsün.
Çok önemli bir şeydir. Burası çok önemli.
Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok bekler.
Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
I'm Sugar Baby, the real Sugar Baby. All you other Sugar Babies are just imitating. So won't the real Sugar Baby please jump up? Please jump up, please jump up. 'Cause I'm Sugar Baby, the real Sugar Baby. All you other Sugar Babies are just imitating. So won't the real Sugar Baby please jump up? Please jump up, please jump up.